Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yeni gelen arkadaşlarımız için ben Ümmühani Siyah arkadaşlar. Ee, öncelikle videoma başlamadan önce videomu beğenmeyi ve bol bol da yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdiden beğenen eller dert görmesin. Arkadaşlar bugün videoyu başlatıyorum ve başlattığım gün kandil. Şimdiden herkesin kandili mübarek olsun. Topluluğumda paylaştım ama şimdi size bir şey göstereceğim. Ee, gösterdiğim zaman e, kandilden dolayı anlayacaksınız. O yüzden baştan kandilinizi kutlamak istedim ve uzatmadan ta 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 tam bunu bilmeyen var mı acaba? Bisküvi lokum. Bizde kıstırma derler arkadaşlar. Sizde ne diyorlar bilmiyorum ama bizde kıstırma derler. Şimdi bir tane yapacağım. Canı çeken hamile olan varsa lütfen hakkını helal etsin arkadaşlar. Hep küçükken böyle kendi kendime hırs yapardım. Bisküvi kırıldığı zaman yemek istemezdim hiç. Yani belki çoğumuzda da vardır. Bisküvi kırıldığı zaman hiç canım istemezdi. Şimdi bisküviyi kırmadan yapabilecek miyim bakalım. Ne olur kırılma. Evet. Ve başardım. Evet. Bakın kırmadan başardım. Bunu bilmeyen var mı? Yorumlara bekliyorum bilmeyen varsa eğer. Şöyle kenara kaldırayım da sizin karşınızda yiyemem tabii ki. Size göstermek amaçlı bir tane yapayım dedim. Böyle markete koyduk. Bir tane de pompalarını oraya koyduk tepsiyle arkadaşlar. Gelene gidene bugün e, kandil diye ikram ediyoruz. Normalde şeker falan almayı düşünüyorduk ama e, lokum bisküvi daha iyi olur diye düşündük. Böyle bir şey yaptık. Şimdiden herkesin kandili mübarek olsun. Dua eden herkesin duası kabul olsun inşallah. Rabbim herkesin o güzel gönlüne göre versin her şeyi. Neyse fazla uzatmayalım. Yine bir yerlerde görüşürüz. Hatice Hanım salatayı gene sobanın başında yapmış. <laughs>
Kırkımı çöpek çekelim.
Ne var kafanda? Saçı görünüyor ya, diyor ki ak saç mı niye çekiyorsun diyor. Babam da burada oturmuş paşa gibi. Bu ayağı şişmiş biraz babamın arkadaşlar.
Etlenik etlenik.
Şu ayağı zayıf. Şu ayağı şişmiş. Ameliyat olan ayağı şişmiş biraz arkadaşlar. Herhalde bugün biraz yürüdün mü baba?
Yok.
Seraya gittin mi? Doğru söyle.
Vallahi bir yere gitmedim.
Gitmedik de biz durmuş örttü yattı değil mi Serhat?
Cidden gitmedin.
Vallahi evden dışarı bile çıkmadım.
Ha, umarım öyledir.
Değil mi valla durmuş örttü ya bir şeyle.
BABAMIN kazaklarını çal.
Bakın çocuğa ben de gittim.
Transitle mi?
Ha, iyi. Ne diyorsun lan?
Dün akşam gittim babamın neyi var neyi yok çaldım geldim.
Ben öpten gelen dedim, ben öpten gelen dedim.
<laughs> Abamın neyi varsa çaldım diyor. Benim eşofmanı giyiyor. Benim siviti giyiyor. Benim her şey Kerim'e oluyor. Bir daha dedim kırmızı kırmızı alacağım her şeyi sen giyeme diye dedim. Onu da giyerim diyor. Benim kıyafetleri giyiyor ya. <laughs> Şebek.
Adam be bekçilik yaparsa gelecek değil mi bu bu bu?
Şal.
Bekçilik ha?
Ya.
Neydi o benim korumamdı. Aydan abla öyle diyor. Senin koruma nerede diyor. <laughs> Kerim'den için.
Oradan ye.
Keserim.
Nereden?
Cama kendi. Biri de
Yemeğimiz hazır. Kerim patatesini al sen bir.
öyle kanıyor.
Sen onun önüne al.
Suyu kimse mühürleyemez mi?
Babam da orada yiyor.
Bunlar hep beni keriz gibi kullanıyor.
Az kaldı.
Ne konuda?
Her gün yemekleri bana pişirdiler. Hiç benim aylık parasını vermiyor.
Her gün yemekleri sana mı pişirtiyoruz? Yani buradaki ablalarım da görüyor. Çoğu zaman da ben yapıyorum yani. İş yerinde yemek, evde yemek. Hep ben mi yapayım? Kim boşsa o yapıyor.
Ben hiçbir iş tutmuyorum.
Bir melek yapıyor, bir sen bir ben.
Ben hiçbir iş tutmuyorum.
Hadi.
Sen işte korumacılık yapan.
Allah.
Hadi.
Ha, oraya attın mı yemeği?
Allah Allah, davetiye mi bekliyorsun?
Fena olmaz.
Fena olmaz.
Şey numarası kimde var be?
Kimin, Emrullah abinin mi?
Be.
Kimin?
Halı numarası kimde?
Durmuş da. Vallahi bu iş böyle olmayacak arkadaşlar. Gerçekten yoruldum. Her gün git gel. Her gün değil de iki üç günden iki üç güne gidip geliyorum eve. Şu an kendi evimizdeyiz. İnanın ki şu evin halini şu an görseniz bana diyeceksiniz ki Ümmühani bu evin hali ne? Bir sürü her yer şu an çamaşır. Yani şu mor odamız var ya bizim arkadaşlar, ev turunu izlemediyseniz eğer ev turu videomda var evimizin hali. Ee, şu elimde gördüğünüz üzere çamaşırlarımı aldım. dört beş günlük çamaşır aldım arkadaşlar. Kıyafet yani. dört beş gün boyunca buraya gelmeyi düşünmüyorum. Hava çok soğuk. Soğuk olduğu için de gidip gelmek sıkıntı oluyor. Araba var ama yürümek istiyoruz. Mesafe uzak değil ya. Yakın, hem yürüyüş olsun yemekten sonra diye. O yüzden e, kıyafet bahanesiyle çıkıp çıkıp geliyoruz. Şimdi benim bunları ütülemem lazım. E, ge- geri bütün eşyalarımı aldım. Ondan sonra hazırlanıp çıkacağız. Saat şu an dokuz. Bugün erken uyumayı düşünüyorum. Eğer becerebilirsem, e, yapabilirsem yani. Şöyle ufaktan size evin halini göstereyim. Her yer çamaşır. Hı. Bir fotoğraf da aldım da bir taraftan. Ee, arkadaşlar şimdi ütünün başına geldim. Şunları şuraya atayım. Ütümün fişini bir takayım. Ondan sonra ufaktan bir ütüye başlayalım. Su kattım biraz içine de. Hmm. Şuraya koydum kıyafetlerimi. Şunları tek tek şimdi ütüleyeceğim.
Evet, şunları bir ütüleyeyim, şuradan kaldırayım da. Arkadaşlar bu gömleğimi ben BİM'den almıştım. BİM'den alanlar oldu mu bilmiyorum ama ben gerçekten malını çok beğendim. Çok kaliteli bir gömlekmiş ve giyiyorsunuz ya, içine rüzgar almıyor. Yani gerçekten sıcak tutuyor. Keten mi diyorlar, ne diyorlar buna, ben tam anlamam kumaştan ama tekstilde falan çalıştım ama kumaştan anlamıyorum. İnşallah ütümüz yapışmaz. Ütüm biraz sıkıntılı. Evet, biraz su akıttı şu an. Benim canımı sıkacak illaki. Biraz ayarını yükselttim ama umarım yapışmazsın. Hızlı bir şekilde bunu bir ütüleyeyim ben. Arkadaşlar sarı gömleğe geçtim. Bunu da çok beğenerek almıştım. Bunu Fulla'dan aldım. Oduncu gömleği diyorlar buna. Zaten birçok arkadaşımızda vardı bu. Yani büyük bir ihtimalle almayan bayan yoktur bunu. Bu sene bu moda oldu nedense. Sen yanımda durmadın, bir halimi sormadın. Gittin hayaline koymadın. Şimdi seviyorsun eller, yaşayamam desinler. Ellere, hayaline koymadım. Evet, sonunda bitirdim. Böyle bir tane askıya astım arkadaşlar. Eve gidince asabilmek için babamgilde. Bir kısmı da burada. Bunları da şimdi poşete katacağım. Bunları da ütüledim. Arkadaşlar ütü resmen benim sağ kolum. Ee, ütüsüz asla bir şey giyemem. Asla. Çünkü ütüyü çok seviyorum. Makine de bir taraftan çalışıyor. Biz gidene kadar umarım durur. Şu Kerim babam. Oh, Kerim Bey yatsın, ben uğraşayım.
Tabii.
Allah Allah. Neyse şu işlerimi halledeyim de arkadaşlar eve gidince görüşürüz. Ee, annem çayı falan koymuştur büyük bir ihtimalle. Ee, çayı da içerken sizlerle birlikte. Uzun süredir kumbaramı görmüyorum. İçine attığım para öylece duruyor. Evde yine biraz para buldum arkadaşlar. Çantalarımı kurcalamıştım. Çantamda para buldum. Bunları da almışken atalım.
Kumbara mı?
Tabii.
İyi, ben bir daha geldim de seni soyayım ben.
Soy soy.
Allah. Kumbara bak.
Hı.
Kocaman. Nereden buldun onu?
Şu, şunu da şöyle. Emir enişten getirdi. Tüpçüde çalışıyor ya, klima tüpçüsünden. Evet. Bunu da böylece attık. Kumbaramıza bugün para atmış olduk. İyi oldu uzun bir süreden sonra.
Kahvaltının güzelliğine bir bakın. Biber közledim. Şöyle yumurtamı kırdım, baharatladım. Şurada kaşarlı sucuk yaptım. Patates kızarttım. Şöyle kahvaltım hazır. Şimdi çağıralım. Yesinler, aç kalmasınlar. Öğlene de kuru fasulye ıslattım. Dünden ıslattım ama. Bakın tane tane olmuş. <clears throat> Hadi gidelim. Arkadaşlar bütün işlerimi bitirdim. Şimdi markete geçiyorum. Kahvaltımı da yaptım arkadaşlar. Az bir şey yaptım. Niye derseniz e, kilo veriyorum arkadaşlar. E, altmış bir buçuk kiloydum. üç gündür altmış kiloya düşmüşüm. İnşallah daha hedefim elli dört veya elli beş arkadaşlar. Yani boyuma, yani kendi fiziğime uygun kilo elli dört veya elli beş kilo. O kiloya inmeye çalışıyorum. Melek'le de iddiaya girmiştik kız kardeşimle. O yüzden kaybetmek istemiyorum kesinlikle. E, işlerimi bitirdim. Öğlene de kuru fasulye yapacağım arkadaşlar. E, o yüzden daha videomu falan editlemedim. Dedim videomun sonunu getireyim. Videomu editleyeyim dedim. Size öğlenleyin sunarım. Ben de o esnada yemeğimi falan yaparım diye düşündüm. Dünkü videom niye bilmiyorum arkadaşlar. Ee, itiraz edeceğim. Ee, Google'dan bilmiyorum nasıl yapılacağını ama itiraz etme hakkım olduğunu biliyorum. Ee, dün değil ondan önceki gün attığım videomun para kazanılması kapatılmış. Niye bilmiyorum. Ee, onu araştıracağım bir. Ee, şey dediler. on, onuncu dakika ve on bir nokta otuzuncu dakikaya kadar telif hakkı içermiş. Ee, o müziği daha önceki videolarımda da kullandım ben. Hiç telif falan yememiştim. Ee, şimdi telif hakkı uyandırdığını söylüyor arkadaşlar. Onu bir araştıracağım. Şimdi oturmuşken e, dolapları falan dolduracağım. Yani bir miktar işim var diyebilirim arkadaşlar. Annem de sabah erkenden kalktı gittiler. Oo, çok soğuk ya. Soğuk ne ya? Allah, kapıda nasıl çarptı. Bir şey geldi yine ekrana. Bu ne ya? Vallahi kafayı yiyeceğim ya.
Evet arkadaşlar, benim videom bugün buraya kadardı. Beni buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Ee, belki böyle saran videolar çekemiyor olabilirim ama elimden geldiğince yani üç işe birden yetişmeye çalışıyorum. Hem seraya hem eve hem çalıştığım iş yerine, yani Sürekli bir yerlere yetişmek durumunda hissediyorum kendimi. Bir taraftan da videoya kaç tane işi bir anda ilerletmeye çalışıyorum. O yüzden e, şu sera işimiz bittikten sonra içeriklerimin e, düzeleceğine inanıyorum. Beni şimdi bile takip eden, beğenen, destek olan ablalarımızdan, abilerimizden hepsinden Allah bin kere razı olsun. İyi ki ama iyi ki sizlerleyim. İyi ki buradayım. İyi ki bir kanalım var. Sizleri tanıdım arkadaşlar. O yüzden fazla uzatmadan hepiniz Allah'a emanet olun. Videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.